Çekelim. Şu an Hacı Bektaş Veli Hazretlerine doğru yürüyoruz. Hünkâr'a yürüyoruz. Aynı Yunus Emre Hazretleri gibi. Yunus Emre Hazretleri de aldığı yol boyunca topladığı alışlarla hünkâra gidiyor. Karşılığında buğday alacaktı. O saflığın, o temizliğin, o iyi niyetin bir timsaldir Yunus Emre Hazretleri. Tapduk Emre'ye gidecek. Asıl nefesini ondan alacaktı. Evet Onur Bey. Köylere gidiyor değil mi dervişler?
Evet, e, eskiden dervişler böyle hocamın da elinde gördüğünüz gibi bir asası olur.
Asamızla.
E, o onun yoldaşıdır zaten. Yoldaşıyla beraber e, durak durak köylere gider. Şimdi aynı yaptığımız gibi o köye gider. O köye geldiği zaman eskiden dervişler, köydeki halk çok sevinirmiş, köyümüze bereket geldi diye. Dervişler orada insanlara hakkı anlatır, ibadeti anlatır, dini anlatır. Daha sonrasında orada kalır. Belli müddet geçtikten sonra, görevini tamamladıktan sonra tekrar yola revan olurlarmış. Başka bir köye insanlara hakkı anlatmak için.
Evet, biz de onlar gibi yola revan olduk. Tapduk Emre'nin, Yunus Emre'nin, Hoca Ahmet Yesevi'nin, Hacı Bektaş Veli'nin saflığını, temizliğini, Anadolu topraklarına ektikleri o güzel duyguların bir timsali olarak, bir örneği olarak şu an biz de işte onların asasını yol boyunda topladığımız alışlarla beraber yürüyeceğiz. O anları yaşayacağız. sekiz yüz yıl öncesine gideceğiz. Yunus Emre'nin yürüdüğü yollarda Hacı Bektaş Veli'ye götürdüğü bir alıç olmak, akabinde aldığı o buğday taneleri gibi yollara saçılmak istedik. Görüşmek üzere.